Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Rabbimizin rahmeti, bereketi, selameti üzerimize yağsın. Yağmur gibi yağsın diyorum go. Dün bir şey atamadım arkadaşlar. Bu son olan olaylardan dolayı hala bitmeyen laflar, sözler, sürekli üzerimize oynanan oyunlar. İnanın bana kendimi dün külçe gibi hissettim. Ne bir şey atabildim, ne canlı yapabildim. Bugün de kızıma gidiyorum. Doğumuna işte bu ay çıkacak. Şöyle çekeyim elbisemi. Ay elbisemi çok beğenenler oldu. Nuriş'im teşekkür ediyorum ve birçok sevenim. Dediler hava çok güzel. Şöyle göstereyim go. Severek aldım. O kermesten aldım go. <laughs> Çok da ucuza aldım yemin ederim. Ya ucuz bir meblağa aldım. Normalde böyle uzun elbiseler bizim orada mağaza var, sordum. Bana adam diyor ki abla diyor 5, 6, şu an 500 diyor. Hani indirimli hali 600 liraya sattım diyor yazın. Ondan sonra yok ya hiç bunun yerini tutmaz yani. Gerçekten severek giyiyorum. İyi ki de almışım. Orası bana çok böyle kurtarıcı yani. Dışarıda alacağım bir elbisenin fiyatına ben oradan 3-4 parça eşya aldım. Yani giysi aldım. Öyle diyeyim. İyi ki de var. <laughs> Orası iyi ki de açıldı. Ondan sonra. Hatta Gülşen de bana gelince oradan aldı. O da çok severek giyiniyor. Yine gelse orası kapanmıyor yani. Aslında kermes niyetiyle açıldı ama kadın orayı kapatmadı, devam ettiriyor. Ondan sonra neyse gerekirse gelir alır yine. Ben de yine gerektikçe alıyorum oradan. Arkadaşlar anlatmak istediğim şey kızıma gidiyorum. Üstüme çok oyunlar oynanıyor. Artık böyle hani ilerledikçe bu arada sayılarım artıyor. Yeni gelen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok sevindim. Gerçekten bana verdiğiniz desteklerden dolayı Rabbim hepinizden razı gelsin. Rabbim hepinizden razı olsun canlarım benim. Gerçekten doğru insanı, hak eden insanı desteklediğiniz için hepinizin güzel kalbinden, güzel yüreğinden öpüyor oraya. Canlarım benim. Şöyle diyeceğim. Şimdi kızıma gideceğiz. Tuğçe'mi de alacağım. Ablasına gideceğiz. Çok az kaldı. 1,5 ay gibi bir süresi kaldı. Şimdi zaten Eylül yani ortaladık Eylül'ü. Ekim'in Gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen dıdıt dıdıt dıdıt. Ha, nereden geldi Ekim? Ekim bak, Ekim deyince bu geliyor aklıma. <laughs> Çağla Kalın gelir. Çağlam öyle derdi, kulakları çınlasın. Ondan sonra Ekim'in vallahi söyledi de sanırsam sonları yani Eylül'ün şimdi ortası ya. Ekim'in sonları yani 1,5 ayı kaldı takriben. Şimdi işte bebek şeylerini hazırlayacağız. Tuğçe ile birlikte, Gözde ile. Evine gideceğiz Güzel Yalı'ya. İdeal Tepe'ye. Burada metroya gideceğiz. Keşke kız buraya gelse de burada binsek. Ben şimdi bir daha <laughs> eve gitmesem. Ama gitmek zorundayım. Liderin resimleri var. Lider annesi resim çektirmiş. Bizim orada dedim ya, ehliyet şeyine gitti, resim çektirdi. Bizde kaldı. Ondan sonra dur hele göstereyim liderin resimlerini de size. Anne dedi resimleri de getir. Hele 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 hele. Anneannesinin bir tanesi. Hele hele. Ha, inşallah görünüyordur kızlar. Bunları teslim edeceğim. Oy. Oy, bu da gülmüş ya. Gülüşlerini yesin anneannesi. Gülüşlerini yesin. Yesin yesin yesin.
Buraya niye gelmiyor?
<laughs> İçeri koymaya çalışıyorum. Çünkü bunu teslim edeceğim. Yoksa buradan gideceğiz ya. Normalde damat arabayla götürür de arabanın tamiri varmış.
Geldim.
Biz kendimiz Marmaray'la gideceğiz oraya.
Şimdi geldim. Sana mesaj almadım da.
Nasıl arasam da gelse mi ya? Hiç mi gitmesem oraya? Ay ne bileyim, gel dedi. Mecbur git gel yapacağım yani. <laughs> Benim kızlar bir şey dedim, onu ile yapacaksın. Çaresiz yapacaksın. Ya yapacaksın ya yapacaksın. Onu diyorum arkadaşlar. Üstüme pis oyunlar oynanıyor. Yükselişimi durdurmaya çalışıyorlar. Oyunlarımla yükselişimi, oyunlarımı kıskananlar var. Kendine mal edenler var. İşte sen onu yaptın, bunu ne yapıyorsun? Yani bir nevi önümü kesiyorlar. Bunu yaparken de dedikoduyla üstlerine alınıyorlar. Birileri kocalarını utanmadan konuşturuyorlar. Birileri gidiyor, ne yediği belli olmayan, daha dün ekrana çıkıp da reklamını yaptı, tanıtımını yaptı. Kadının kocasını orada bize konuşturuyor, bana ve Asim'e. Bunlar var ya, bunların yatacak yeri yok. Ne bu dünyada ne öte dünyada. Bu kadar basitler. Biz de çıkarırız oğlumuzu, kocamızı oraya isim vererek konuştururuz. Kadın o kadar bir mikrop ki bu kadın. Bu Edremit'in pisliği, kolera mikrobu. Ondan sonra <coughs> Bir de orada artık bakıyor ki insanlardan tepki alıyor arkadaşlar, hemen dönüş yapıp bu sefer de uyduruyor ki şaka yaptık biz. Arkadaş namusun şakası olur mu ya? Bu namus ne kadar ucuz bir şeymiş böyle yani. Beş paraya mı düşmüş bu namusta? Geliyor elin adamına adımı söyletiyor, asi bana öpücük attırıyor. Karı desem bir tuhaf hareketler yapıyor. İşte yanıklar yanıklar değişik bir şeyler söylüyor. Bak şu anda yine unuttum ne dediğini, sinirden unutuyorum bak. Sinirden ben bazı yerleri görmüyorum. Sonradan fark ediyorum. Sonra dank ediyorum. Ondan sonra bu kadar basit mi ya? Oraya da çıkmış şimdi dün canlı mı? Vallahi izlemedim bile. Midem bulanıyor bu kadından. Midem. O kadar çok eleştiri alıyor ki. Sen nasıl öyle yaparsın? O kadınla sarhoş kocasını, sarhoş karısını nasıl çekersin? İnsanları o şekilde nasıl linçletirsin? Nasıl aşağılarsın diye yorumlar gelince bu sefer geri adım attı. Bu sefer de diyor ki şakanın diyor dozu diyor kaçtı diyor, kusura bakmayın diyor. Bak arkadaşlar ne şakası ya? Kadın doğru doğru yani ciddi ciddi bizi linçletti. Bize lafları koydurdu, hatta da böyle diyor kameranın kenarından. Bundan sonra diyor böyle diyor. Siz bir daha benim adımı anın diyor. Daha beteri gelecek diyor. Bak bir de yani tehdit ediyor. Hem yapıyor bir de tehdit ediyor. Ulan ben seni yaptığımda ben ne yaptım ha? Ben sana ne dedim ha? Ben hep komediye verdim. Hep espriye verdim. Ondan sonra sen bile benim dedim dibek kahvesini kendi vloglarında kahkaha atarak söylüyordun. Benim gibi gülerek. Sen onları işte gocunmuyordun. Ama ne zaman ki Pensilvanya'dan sana emir geldi. Düne kadar senin yedi ceddine söven insanların tarafına gittin. Kemiği attılar sırf kemik yaladığın için onları korudun. Ondan sonra onların lafını bana konuşmaya çalıştın. Ha, bana sövmedi arkadaşım. Sövülen sendin, tamam mı? O insan sana sövdü. Eşek gibi de dinledin. Bana sadece tehdit etti. Bak geliyor mu şimdi, gelmiyor. Yemedi çünkü. O şimdi dedi ki ben böyle yaparsam hava susar. Sen bunu yaptın ya, ben hava daha çok konuşur. Beni kimse bak ve Allah'tan başka ben kimseden korkmam arkadaşlar. Ben var ya bak çengeli birbirine katan gangster gibi olan koca benim karşımda titriyordu. Bütün çengel ondan titriyordu, o da gelip benden titriyordu. Ben 26 sene öyle adamla yaşamışım. Gelirdi gece yarısı, ondan sonra odada resmen silah atardı. Tavanlara doğru sıkardı. Yani öyle deli bir adamla yaşadım. Siz mi beni korkutacaksınız? Ya bir yürüyün gidin ya. Ondan sonra oraya geçelim. Bana gelmiş diyor ki o diyor Almanya'daki diyor işte Aynur'un diyor, Almanyalı Aynur'un diyor. Senin diyor istediğine dair diyor işte diyor para istediğine dair ses kayıtlarını diyor attı bana diyor. Göster kız. Göster göster. Ben arkadaşlar bu akşam belki yayınlayamazsam yarın canlıda Yarın akşam yaparım büyük ihtimal. Ben o kadının bana attığı o ormandaki orman ayıları var ya karı koca. Onların akraba demeye utandım. Zaten ben bu benim bir kazını ben bunu yedim. Bu ikinci oldu yani. Aynen ikinci oldu. Yine beni para için sattı. Arkadaşlar ben bunu linçledim mi? Sen o kadını gittin kendi kanalında dövdün yani. Demediğini bırakmadın. Gülşen'le birlikte. Hatta o masada ben de vardım. Ben yine sözümün arkasındayım. Ben yine istemiyorum, yine istemiyorum. Zorla değil arkadaş. Dostluklar zorla olmaz. Gönüllü olur. Gönülden gelir. Dostluklar, sevgiler gönülden gelir. Gönülden sevmezsen zoraki ne arkadaşlık olur ne başka bir şey olur. Ondan sonra orada sen kadını dövdün, dünyanın lafını ettin. Seyircine kör mü açıklasaydın biz onunla barıştık diye. Millet seni linçledi. Benim ne suçum vardı da ona yaranacağım diye, ondan para alacağım diye, ondan sonra aldın diye benim skeçlerimi, oyunlarımı ortaya koydun. Niye beni linçletiyorsun? Neden beni anıyorsun? O kadar mıydı gözündeki değerin? Sen bunu ikinci kere yaptın işte. İlkinde Semiha'da aldım paraları. Yine bana ağzında da 2 sene sonra bakın bir ben demiyorum. Kendi de açıkladı arkadaşlar kanalında. Ne dedi? O zaman dedi ben dedi hava dedi aldırıyordum dedi. O engel oldu dedi. Engel olmasın da dedi tahminim kendi yanına aldırmak için dedi. Bana aldırmadı kendi. Çünkü hatta da demiş yani sen bunu aldırmadın kendini aldın. O da demiş aman boş ver tamam işte ne olduysa oldu. Demek ki öyle şey yaptı. Beni engel oldu işte kendi. Çünkü bana hep teklif ediyordu. Her gitmemde diyordu hava diyordu işte gel burada çalış. Gelenler durmuyor, durmak istemiyor. 7'de gitmek istiyor. Sen 8-9'a kadar kalırsın. İşte inekleri sağdıktan sonra gidersin. Ufak çocuğun yok bilmem ne. Ondan sonra bu şekilde konuşuyordu. Girme başka yere, ne işin var? Gir buraya deyip bunu da işte duyunca benim kanalımda işte adını getir ben oraya gireceğim diye bunun yanına konfeksiyona. Ondan sonra onun hemen şıklatmasıyla onun emriyle beni oraya aldırmadın. Beni oraya girmeye de mecbur bıraktın. Benim hayatımla oynadınız siz. O da sen de benim hayatımla oynadınız. Rabbim var ya size benim tam 8 ay ben şey gibi yaşadım. Böyle dünyada mıyım, şeyde miyim, yerde miyim, gökte miyim? Beni o sıkıntılara evimi kapattınız. Ben nasıl bak ben var ya arkadaşlar bilenler bilir ben yeniden ev açmak için kredi çektim. Ve ben krediyi hala bak şimdi 6-7 ayı bitti. 1,5 sene daha ödeyeceğim. Çünkü aldığım para çok bir şey değil. Hani işte 2 kira bir emlakçı parası aldım ama kız bu ne kadar karanlık çekiyor ha.
Ondan sonra çok bir para değil ama tabii az ödediğim için aydan aya süresi çok oldu. Ve bunlara siz sebepsiniz. Hem o çift şeydeki o hortumcu var ya Çukurçayır'daki, Beykoz'daki ve ormandaki. Sizin o kendi aranızda benim hakkımda verdiğiniz kararlar benim hayatımı mahvetti. Bak ben hala kendimi düzeltemiyorum. Şimdi de yine aynısını yaptın. Hemen ekip böyle paranın kokusunu alınca dün dövdüğün kadını övmeye başladım. Bir de beni soktun. Beni niye katıyorsun ha? Çok mu önemli? Onun olduğu nereden belli? Ne alaka ya? Bu benim oyunum. İstediğim şekilde istediğim kişi. Yani arkadaşlar bir rolle giriyorsam istediğimi yaparım. Kime ne? Cumhurbaşkanı yapılıyor. Cumhurbaşkanı gelip yasak mı koyuyor? En ünlü tiyatro oyuncularını, cumhurbaşkanlarını yapıyorlar. Bülent Ersoy yapılıyor, Emel Sayın yapılıyor, Cart yapılıyor, Cürt yapılıyor. Bir sürü sanatçının ondan sonra komedisi yapılıyor. Ulan gurur duyun. Beni de yapın da ben de gururlanayım ya. Vallahi gurur duyun. Beni de yapan olsun, ben güler geçerim, gurur duyarım. Ondan sonra bunları bahane ettiniz. Sırf ben onunla bir daha barışmadım, para için ona temah etmedim diye. Zamanında ha onu diyor bu Edremitli arkadaşlar. Ağzına bir plesenk dolamış böyle deli. Arkadaşlar ben Aynur'dan para istemedim dedim mi? Şöyle bir şey, o bana teklif etti. O zaman benim 2000 liraya, 2000 lira da değil. Bak hep ben sonunu bir türlü bağlayamıyorum. Vlog bitiyor, bir daha tekrar çekmiyorum. O anda işim oluyor falan fistikan. O zaman bu beni bunalıma soktu ya. Ne vereceğim dedi, ne vermeyeceğim. Ne gel dedi, ne git dedi. O dönemde bitti yani, süre bitti. Benim psikolojim bozuldu. Ben var ya, avukat beni arıyor, ben telefonunu açmıyorum sinirden. Moralimin bozukluğundan. Çünkü ben bu bana böyle demeseydi bu kadın, bu hani deliyim diye takılıyor ya, aslında herkesten çok çok akıllı. Bu bizi sulu yere götürür, susuz getirir arkadaşlar. Ben buna hani şey gönül koyduğumda çok hani içlendim ya. Ben kızlarıma, damatlarıma bile diyemedim. Kalmış bir gün iki gün, kim ne yapabilir o anda? Bir 700 liraya üst mahkeme açmak. Ondan sonra ay, tren gidiyor bu. Güzel. Ondan sonra ben avukatımın bile şeyini hani buna güvendim. Kimseye de bir şey diyemedim. Kız kardeşlere söyledim. Onlar dedi bizde de yok. Ay sonu abla sen ver. Ben de buna güvendim. Vereceğim, getireceğim dedi. Ya bir insan var ya, sözünün eri olmalı. Neyse arkadaşlar. Kısacası benim avukatım kendi vermiş. Ben kahrettim ya. Ben 5 senelik davamdan vazgeçiyordum. Bu Almanya'daki o Aynur denilen mikrop kadın var ya. Ben bunları unutur da sen daha trilyon versen umurumda mı? Sen bana o zaman 2000 lirayı vermemişsin de. Şimdi trilyon versen ne değeri var ki? Sen beni yıktın mı? Yıktın. Sen benimle alay ettin mi? Ettin. Hayallerimi kırdın mı? Kırdın. Beni başkalarından istemeye de, çünkü ay başına 5 gün vardı.
Elimdeki para ekmek parası, Murat'ın yol parası arkadaşlar. Doğruya doğru. Yemeğe de gelince biliyorsunuz yürüyerek gidip gelip gidip vakıftan alıyorum. Ona sorun yok. Ondan sonra sen beni o hale getirdin mi? Ben kızlarıma bile diyemedim. Hani bana dese ki yok hava kusura bakma veremem. Hani ben o zaman kızlarıma başvuracağım. Onu da bana geçtirdi. Gün yani bu devletin yani sayılı günü. 4 gün mü 3 gün süreyle yani. Dedi ki avukatımız abla 3-4 gün süremiz var. Hemen dedi şu parayı şey yapalım. Ve ben kahrettim. Ben avukatımın telefonlarını açmadım. Psikolojim bozuldu. Benim 5 senelik davam biterse bitsin Allah kahretsin. Kaybettiysek kaybettik. Üst mahkemeye de veremediysek veremedik. Komik bir para yüzünden. Bunun yüzünden ben kahrettim. Ve benim o değerli avukatım var ya arkadaşlar, Allah iyileri başımızdan eksik etmesin. Çocuk kendi cebinden ödemiş ve beni 2-3 gün sonra aradı. Bu sefer açtım, dedim İsa çok özür dilerim. Çok mahcubum. Biri bana verecekti, beni kandırdı. Resmen benimle alay etti. Resmen ben kahrettim artık. Yani hayata küstüm ya. Resmen hayata küstüm. Vlog bile çekemedim o dönem. Ne vlog ne bir şey. Uyku uyuyamıyorum. Ben bu parayı niye vermedim? Bak şimdi gitti yani. O taraf kazanmış oldu ki bizim bir şansımız olmasına rağmen. Ondan sonra o da dedi ki üzülme abla. Hava abla üzülme. Ben cebimden verdim. Ben de dedim bu ablada bir şey var. Hava abla böyle yapmazdı. Kendi koyardı, kız kardeşleri koydururdu. Olmadı borç alırdı. Ondan sonra bu parayı gönderirdi. Ben de aynen dedim ki dedi hani bu kadar emeğimiz çöp olmasın. Var bir şey onlar bana öder. Ben dedi verdim abla, açıldı dedi. Ve şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bu kadın var ya, Allah zaten onun mirasını aldırmasın aldırmasın. Onun yüzünden ondan para isteyen mi vardı? Beni umutlandırdı. Beni umutlandırıp benim resmen önümü kesti. Ben onu öyle bir emin konuşuyor ki geleceğim diyor, para hazır vereceğim. Ben dedim abla Allah razı olsun dedim ama dedim verirsen dedim çok makbule geçecek. Ve beni resmen durdurdu. Başkasından istememi de durdurdu. Yoksa ben damatlarıma deseydim benim kızlarım üçü aynı şeyde o paranın toplamını şey yapar, ben yine maaşı alınca onlara ödeme yapardım kız kardeşimle. Bak ben İsa'ya onu yaptım. 1000 lirasını Murat'ın maaşından verdim. 700'ü de kız kardeşler verdi aralarında. Ben yine ödedim. Borcum benim borcum. Bu bana hani borç da veririm demedi. Beni resmen bekle vereceğim dedi ve beni bu şekilde getirdi. Şimdi de aradan zaman geçmiş. Utanmadan beni arıyor bayram ertesi. Ben bu kadına diyorum ki ne yüz arıyorsun ya? Bana diyorum benim diyorum beni diyorum hani hayallerimi yıktın, senin yüzünden ben davamdan oluyordum ya. 5 senelik benim davamdan yani mücadelemden oluyordum. Ay orada bir ses oluyor. Birisi tartışıyor.
Neyse, derdi olan çok bacım. Ondan sonra hala yüzsüz yüzsüz arıyor. Hala arıyor. Ben de dedim ki sen bana dedim, ormandaki bana yemin ettirdi ama dedim ben dedim artık doldum doldum taştım. Ben dedim istemiyorum dedim. Sen beni istemiyormuşsun dedim. Zaten hareketinden de belli oldu. Sana ben işte avukatın parasını vereceğim 2000 2000. Ha, o ormandakiyle bu Edremit'teki diyor ki istedin diyor. Ben istemedim. Kendi teklif etti. Vermedi. Vermedi paranın bugün ben davasını görüyorum ya. Ben bugün vermedi paranın hala konusunu yaşıyorum. Ne 4000 ne 8000 ne 6000. Bir 1700 2000 lira. Bana dedi ki ben 2000 lira yanında getireceğim ama dedi vereceğim. Ben Sevim'e geldiğimde seni arayacağım vereceğim dedi. Ya var ya, söz vermek bilmem ne vermeye benzemez kızım. Şş, Kütahyalı. Naynur. Haddini bileceksin. Ne oldu kız? Ne oldu? Ormandakini götürdün, şeyine taktın. Sen var ya öyle bir çakal kadınsın ki insanları birbirine öyle güzel düşürdün ki. Ne oldu? He? Ne oldu? Ormandaki it at gibi gittin, dıgıdık dıgıdık it gibi de geldin sürüne sürüne. Ha? Ne oldu? Ha? Şimdi de ağızlarına bir slogan yapmışlar arkadaşlar. Ver ya, kendim vereceğim deyip de vermedikleri 2000 lira olmuş 6-7 bin lira. Ondan sonra ben istemişim, o da şahitti. Ya ben istedim demiyorum. O teklif etti. Ben de o zaman cüzi bir para 2000 lirayı kabul ettim. Ve verilmedi. Verilmeyen paranın hala bana lafı ediliyor. Adi Edremitli. Sen kendine bak kendine. Sen kendine bak, yediğin bokları düşün bak. O kızını bile isteye götürmüyorsun. Adını da koyuyor ki arkadaşlar canı isteyince gidiyor, canı isteyince gitmiyor. Yok öyle bir dünya. O çocuk istersen gider. İlgilenen kim? Kapı kapı gezeceksin diye. O çocuğun var ya istikbalini bitiriyorsun. Arkadaşlar buna destek vermeyin ki o çocuğu gerçekten eğitime götürsün de o çocuk kendine bir özgüven kazansın. O kadar çok o rahatsızlığı olan insanlar var ki toplumun içinde paşalar gibi geziyorlar. Çünkü neden? Eğitimden geçiyorlar. Bu kadın onu kullanmak için sizi kandırıyor. Onu izleyerek o çocuğun aslında o çocuğa siz kötülük yapıyorsunuz, biliyor musunuz? Hani diyor ya kızıma destek, kızıma. Sakın sakın bunu var ya bir dakika bile izlemeyin. Sakın buna para mara göndermeyin. Bunun derdi para. Yurt içi, yabancı ülke, Avrupa, Amerika, Avustralya, oralardan gelen paraların derdinde bu. Kızını mızını düşünmüyor bak. Kızını düşünen anne olsa onu her gün götürür ve bunu da çeker çekmez ama onun eğitimini görür. Yalandan yere istemiyormuş da sen zaten vermişsin çocuğa eline bilmem tabletiydi, telefonuydu. Çocuk gitmek istese de zaten sen teşviklemiyorsun ki, bir anne değilsin sen. Bak ben şu anda evlendirmişim, 12-13 sene olmuş, ikinci çocuğu olacak. Hala bak kızımın peşindeyim. Ben 4 tane çocuğum var, 4'ünün de uğruna ölürüm.
Ölürüm. Senin gibi ben kofteden anne değilim. Ben gerçekten seven, çocukları için hayatını feda eden, hatta da etmiş bir anneyim ben. Anne anne. Senin gibi annecik değilim. Senin gibi soytarı değilim. Senin gibi ne yediği belli olmayan, ortamları değişik olan, içip de oraya kameralara şov yapan genel evlerde gezmiyorum. Tamam mı canım? Oralarda işte gezmenin, yani zaten boşuna sana söylemediler ya yediğin bokları. Hep inkar ettin ya, bak Allah seni şaşırttı. Güzel kamerada da kendi elinle çektin. Kendi elinle çektin, kendini ele verdin. Konuşmaya gerek yok. Hiç konuşmaya gerek yok. Görüntü gösteriyor zaten. Bizi o adamın diline vererekten nasıl kalitesiz bir kadın olduğun ortada. Senin nasıl, üstelik de seninle bizim bir işimiz yokken yani. Aldın onlardan emiri, aldın paraları, bizi sattın. Benim namusumu, ben de konuştururum ama ben öyle kalitesiz bir kadın değilim senin gibi. Senin işte kaliten ortada ortada. Bak senin kaliten ortada, Asi ile benim kalitem ortada. Benim de oğlum var. Çıkar ben ona da sana konuştururum. Bana yine böyle yapanlara konuştururum. Telefonu açar konuştururum. Ama değer mi değmez. Ben göbeğimi kendim keserim kendim. Ben bir bireyim. Ben ona buna şuna, ben onun bunun şey lafıyla hareket etmem. Damadımı konuştururum. 3 tane kapı gibi damadım var. Kapı gibi oğlum var. Erkek kardeşim var Yusuf'um. Çıkarım ben de konuştururum. Ben de sana öpücük attırırım. Hiç sorun değil. Ama bu ben değilim ki. Benim insanlığıma, kadınlığıma sığmaz bu. O yüzden arkadaşlar yine altını çiziyorum. Yine size sesleniyorum. Bu kadını izlemeyin. Buna prim vermeyin. Buna ne like atın, ne izleyin, ne yorum yapın. O çocuğunu, o kızını gerçekten düşünüyorsanız buna bunu yapmayın ki. Bu defolsun gitsin bu YouTube'dan ya. Defolsun kızıyla ilgilensin. Günah, ben o çocuğa acıyorum. Vallahi bak. Benim komşumun oğlu vardı yıllar önce ben evliyken. <laughs> Unuttum adını da. Ondan sonra kadın var ya 7-8 yaşında eğitimine başladı. Bunların okulları var. Gülen gözler diye ya da değişik böyle şeyler oluyor. Kadın oğlunu, kız oğlunu götürüyor getiriyordu annesi. Ve bir sürü de çocuğu vardı. Öyle ilgilendi. Bak çocuğu şimdi topluma karıştı. Normal bir birey oldu. Bunda yapacak göz var mı? Bunun derdi işte öyle pis yerlerde gezsin. Öyle pis arkadaşlarına pis ortamlarda işte orasını burasını sallasın. Ondan sonra kızını kullanarak ondan sonra para dilensin milletten. Aklı sıra normal vatandaşmış gibi davransın. Arkadaşlar zaten o çocuk devletten, bu YouTube'dan gelen paranın 2-3 katı üstünü para alıyor. Devletimiz zaten bu tarz çocuklara, insanlara parasını veriyor.
Yani bol bol veriyor ki o çocuğun eğitimi, hani giderleri falan filan hepsini karşılansın diye. Bu kadın gözünün açlığından, pisliğinden, çünkü evlat sevgisi yok ki onda. Doğurup doğurup atmış. Görmüyor musun? Bir oğul var yılkı gibi, geliyor şöyle bir serseri gibi. Ama bir lafına işte hep söylüyorum, altını çiziyorum. Hani dedi ya biz bir aileyiz güzel. Orada yattığı yerde ne dedi? Duyan var mı? Ben biliyorum, duydum ve bunu hep söyleyeceğim. Ne dedi? Aileye bak, aileye dedi. Hani övüyor ya gelinlerim şöyle gelinlerim bak ben ne kadar iyiyim, yeğenime pasta yapıyorum. Yok doğum gününü kutluyorum trişkadan yere, yalandan yere. O da ne dedi orada? Aileye bak, aileye. Ay kız aileye bak, aynen kız oğlun seni yalanlıyor. Söze daha ne hacet. Arkadaşlar ben bunun üstüne kıza gittiğimde de az bir şey çekeceğim. Ben şimdilik sizleri öpüyorum.